Bu dersimizde Türkiye'de doğal kaynaklar ekonomi ilişkisinin ölçme değerlendirme kısmını sizlerle beraber yapacağız. İlk olarak boşluk doldurma sorularımız var. Teknolojinin ve insan aklının rolü haricinde doğal süreçlerle oluşmuş mal ve hizmet üretimi için gerekli olan kaynaklara nokta nokta denir. Tabii ki ne denir? Doğal kaynak denmektedir. Güneş, rüzgar, su ve dalga nokta nokta enerji kaynakları arasında yer alır. Tabii ki yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer almaktadır. Nokta nokta sanayi devrimini başlatan madendir. Tabii ki nedir? Taş kömürü, yani kömür olarak karşımıza çıkıyor. Nokta nokta gücü ile ilk çağlarda yel değirmenlerinin, sanayi devrimine kadar da yelkenli gemilerin hareket ettirilmesinde yaygın olarak kullanılmıştır. Ne gücü? Tabii ki rüzgar gücü olarak cevaplayacağız. Boşluk doldurmada son sorumuza bakacak olursak, nokta nokta motorlu araçlarda, termik santrallerde elektrik üretiminde, karayolu yapımında, petrokimya sanayinde kullanılmaktadır. Nedir? Petrol olarak cevaplayacağız. Şimdi doğru yanlış kısmına geçiyoruz. Sahip oldukları doğal kaynakları planlı ve bilinçli bir şekilde kullanılabilen ülkeler ekonomik yönden kalkınmaktadır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur gençler. Bilinçli bir şekilde nedir? Ee, kullandıkları zaman doğal kaynakları ekonomik yönden de kalkınmaları olacaktır. Türkiye bor, mermer ve krom gibi madenler bakımından oldukça zengindir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Türkiye bor, mermer ve krom gibi madenler bakımından oldukça zengin olan bir ülkedir. Sahip olduğu doğal kaynaklar açısından fakir olan ülkelerin hepsi geri kalmış ülkeler arasında yer almaktadır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Japonya örneğini verebiliriz. Doğal kaynak bakımından fakir ama ne yapıyor? Ham madde ithal ederek gelişmiş bir ülke haline geliyor. Bundan dolayı yanlıştır. Günümüzde oltu taşı, lüle taşı ve benzeri kayaçların süs eşyası yapımında, mermer, granit gibi kayaçların da inşaat sektöründe kullanıldığı görülmektedir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur.
Son sorumuza bakacak olursak, ülkemizin jeolojik açıdan genç bir araziye sahip olması taş kömürü yataklarının zengin olmasını sağlamıştır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Neden? Genç bir yapıya sahipse taş kömürü yataklarının da az olması gerekir. Eski kara kütlelerinin bulunduğu yerde taş kömürü yataklarının fazla olduğunu görüyoruz. Evet, üç dört tane testimiz var. Bunları sizlerle beraber yapacağız. Doğada kendi kendine yenilenemeyen kaynaklara, kaynaklara tükenebilir kaynaklar denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tükenebilir doğal kaynaklara örnek değildir? A. Rüzgar, B. Doğalgaz, C. Madenler, D. Petrol, E. Kömür. Tabi cevabımız hemen nedir? A şıkkı rüzgar yenilenebilir bir doğal kaynaktır gençler. İkinci sorumuza geçiyoruz. Ülkelerin gelişmişlikleri üzerinde sahip oldukları doğal kaynakların önemli etkisi vardır. Ancak bazı ülkelerin doğal kaynakları zengin olmadığı halde gelişmişlik seviyeleri yüksektir. Aşağıdaki ülkelerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? A. Almanya, B. Kanada, C. Rusya, D. Japonya, E. İngiltere. Biraz önce de söylemiştik. Cevabımız D. Japonya olarak karşımıza çıkıyor. Ham madde olarak ne yapıyor? Başka ülkelerden alarak gelişmişlik seviyesini arttıran bir ülke olarak karşımıza çıkıyor Japonya. Doğal kaynaklarla ilgili olarak yukarıdaki açıklamalardan hangileri yanlıştır? Doğal kaynakların farklı alanlarda kullanılması önemini arttıran etkenlerden biridir. Kanada, A B D ve Rusya gibi gelişmiş ülkeler doğal kaynaklarını verimli kullanmaktadırlar. Teknolojik gelişmeler doğal kaynak israfını arttırmıştır. A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve iki, E. iki ve üç. Tabi burada cevabımız ne oluyor gençler? Yalnız üç. Teknolojik gelişmeler doğal kaynak israfını arttırmıştır diyor. Aslında arttırmamıştır gençler. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ekonomiye katkı sağlayan doğal kaynaklar arasında yer almaz? A. Hawaii'de volkanik faaliyetlere bağlı olarak oluşan topraklar üzerinde endemik bitki türlerinin yaygın olması ve buna bağlı olarak turizm potansiyeli oluşturması. B. İsviçre'nin dünyanın en gelişmiş bankacılık sistemine sahip olması.
C. Almanya'da akarsuların yatak eğiminin az olmasına bağlı olarak akarsu taşımacılığın gelişmesi. D. Norveç'te ilginç buzul şekilleri ve fiyortların turizm faaliyetlerine neden olması. E. Nil Nehri Havzası'nın tarımsal yönden verimli olması sebebiyle tarihin çeşitli dönemlerinde önemli bir yerleşim merkezi durumunda olması. Tabi burada cevabımız hemen ne diyeceğiz biz? B diyeceğiz. İsviçre'nin dünyanın en gelişmiş bankacılık sistemlerine sahip olması. Çünkü bankacılık sistemi doğal kaynaklardan yapılmadığından dolayı cevabımız B şıkkıdır. Burada dersimiz sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.